Herkese selam. Tekrardan merhaba. Ee, yeni bir videoyla karşınızda bulunmaktayım. Ee, uzun süren bir yolculuğun ardından e, Karadağ'da Kotor şehrine geldim. Ee, etrafı göstermek istiyorum. Gece geç saatlerde geldim. O yüzden çekim yapmadım. Şimdi sabahın saat sekizinde ayağa kalktım. Burası sahil. Burayı ayrı olarak gezeceğiz de şöyle bir kaleyi göstereyim. Buraya da çıkacağız daha sonra. Ee, şimdilik şöyle bir ufak çaplı bir yürüyüş yapalım bakalım.
Emmanuel, and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel.
Her yerde e, bu şekilde tur firmaları mevcut.
Şu bir tane e, mavi mağara var. Tekneyle buranın içine giriyorlar. Orayı internette görmüştüm. E, Kotor sahilde e, bu şekilde bir yapı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bu limanın karşısı. Bu şekilde burada günlük e, meyveler falan satıyorlar. Bunlar pazar tezgahları oluyor. Şöyle. Şu şekilde. Haşlanmış et bile var burada. Yapılmış bir et var. Bu şekilde bir pazar tezgahlarını aktif hale getiriyorlar. Şu an sabah saat sekiz buçuk. Bu şekilde. Yani muhtemelen bunu günlük açıyorlar burada. Arka taraflarda da e, dükkanları da var. Şurada bir balıkçı abla var. Balık satıyor. Şöyle tekrar bir limanı göstereyim. Burası da marina. Zaten şurada da tabelalar var. Şimdi Kotor Kalesi'ne gelmek için e, meydana girdik. Bir kahve içelim dedik burada. Burada da e, büyük ihtimalle yeni yıl için e, hazırlıklar, çalışmalar var. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum.
Büyük ihtimalle söylediğim gibi yani e, yeni yıl için e, burada eğlenceler falan yapılacak. E, onlar için çalışmalar devam ediyor. Bizim de kahvelerimiz geldi şimdi. Şimdi ben size kiliseyi göstermiştim. Bu kilise kapalıydı o zamanlar. Şimdi açılmış. Hadi girip bir bakalım.
O come, O come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice,
Bu cam mekanlardan e, geçtikten sonra da şöyle bir balkon gibi bir yere çıkıyoruz. Şuradan da bir meydanı göstereyim size. Önce şöyle bir alan. Burada çan kuleleri. Şu şekilde de aşağıki meydan.
Bu manzarayı da izledikten sonra diğer Çan Kulesi burası. Şöyle yukarıya çıkış. E, şurada merdivenleri var. Yukarı çan olan bölüme çıkıyor. Burası tabii müze. Yani bu üst katlar bu şekilde müze olarak tarihi eşyalarla dolu. Şöyle e, kıyafet, tablolar. Evet, burada da kıyafetler var. Bu şekilde. Bunlar da kilisenin muhtemelen çok eski kullanılan eşyaları. Şuradan da kilisenin içi görünüyor herhalde. Evet. Bu şekilde. Evet, sonunda kalenin girişine geldik. Ee, burada kafe bar Perper diye bir yer var. Şöyle arkamda gördüğünüz yer. Kaleye çıkmak için buradan şu tabelayı takip ederseniz kaleye çıkabilirsiniz. Bu şekilde buradan çıkmaya başlıyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Kişi başı on beş euroya bilet alınması gerekiyormuş. Buradaki tabelada Türkçe olarak da yazıyor. Kale turu sırasında bilet alınması ve saklanması zorunludur. <clears throat> Kişi başı on beş euro diyor ve buradan yolculuğumuza başlıyorum. Ha, bu ne güzel bir kedi böyle. Tavşan gibi aynı. Artık kaç basamak çıkacağız belli değil. Çok dik bir merdivenleri var. Yani yanınıza burada ihtiyaçlarınızı almayı unutmayın. Evet, burası geldiğimiz yol, birinci kadememiz. Şöyle bir alana açılıyor. Şurada küçük bir oda var. Yolumuza buradan devam edeceğiz. Böyle yukarıya çıkacağız. İlk manzarayı göstermek istiyorum şöyle. Şu var ya şu, şu benim elimi ısırdı.
Evet, ikinci meydan alanımıza geldik. Şu şekilde. Burada bir kilise var.
Bir sürü çektim. Sen bana gelsene bir, bir videomu çek burada.
Uzun süren yolculuğun ardından nihayet surlara gelmiş bulunuyoruz. Bu şekilde şu yukarı noktaya kadar çıkılıyor. Buradan devam edeceğiz. Şimdi kalenin içinden geçiyoruz. Hadi bakalım. Bu şekilde devam ediyoruz. Gücünüz, kuvvetiniz varsa çıkın buralara. İnanın ki otuz beş kırk dakikadır çıkıyoruz merdiven. Evet, bir mola yerine daha geldik. Manzaramız bu şekilde. Abi Kotor ayaklarımızın altında ya. Evet, burası da surlar. Şimdi şu pencereden bir yer gördüm. Orayı göstereyim. Şu şekilde karşı tarafta bir kilise mevcut. Çıktık sonunda tepeye. Manzara bu şekil. Kalenin surları. Şimdi kalenin iç kısmına şuradaki kapıdan gireceğiz. Hello my friend. Bakın buraya asma kilitler takmışlar. Bu şekilde.
Şöyle sanki bir totem. Artık dilek mi neyse. Şimdi buradan devam edeceğiz. Arka tarafta da bir kilise görmüştüm. Ona bakacağız. Ah.
Gerçekten.
Ha. Evet arkadaşlar, ee, bir kiliseden daha çıktık. Ee, şöyle bir yere geldim. Pazar varmış burada. Bazar diye yazıyor böyle. Hediyelik eşyaların olduğu yerler. Bu şekilde. İşte Montenegro, magnetler falan. on euroymuş çanta. Bak şöyle magnet almak istiyorum. Bayraklı.
Ben de oraya bakalım da. Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, merhaba abi.
Kolay gelsin, sağ olun.
Buranın devamı var mı? Yok. Biz şimdi yemek yemeye geldik. Buranın bayağı ünlü olduğunu söylediler. Ee, adı şöyle arkamda tabelada görüyorsunuz. Adı Tanjga. Yemek söyledik. Şu şekilde. Bu şekilde bir menümüz var. Ödediğimiz ücret elli euro. Her şey dahil.